Merhaba OranAnalizTV ailesi. Yine her zaman olduğu gibi yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar hemen şöyle ekranımızda açalım. Birkaç değişiklik yaptığımızı söylemiştik. Elimizden geldiğince hızlıca bitirmeye çalışıyoruz ve çok güzel sonuçlar almaya başladık. Tabii ki ligler başladıkça bizler de daha da ilerleyeceğiz. Bugün sizlere on bir tane karşılaşma hazırladım. Bundan sonra elimden geldiğince bu şekilde sizlere anlatarak M B S kuralına dikkat ederek sizlerle paylaşımlarımızı yapacağız. Öncelikle arkadaşlar Platin, Elmas ve Excel var biliyorsunuz katılda. Platin'de bir kupon, Elmas'ta bir kupon, Excel grubunda da zaten tüm detayları veriyoruz. Excel'e ister buradan isterseniz kampanya ile katılabilirsiniz. Biliyorsunuz bir kampanya var ve bunu bitireceğim bu hafta sonu. Bu kampanyadan aramıza bekliyoruz sizleri. Bundan önce iki tane oran analiz videosu çektik. Bu oran analiz videolarında arkadaşlar çok büyük başarılar yakaladık. Yani gerçekten eğitimlerin de işe yaradığı. Grupta arkadaşlarımız aynı zamanda eğitimleri de alıyor. Eğitimlerle beraber güzel şeyler yapıyorlar, güzel kazançlar elde ediyorlar. Bizler de tabii kombinlerimizi artık yavaş yavaş tuttura tuttura sizlerle şuradaki Instagram hesabını takip alın. Sizlerle burada paylaşacağız arkadaşlar. Şimdiden sizler kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Desteğinize ihtiyacımız var çünkü. Şimdi ilk saat on dokuzda Pucca Legina Polonya'da arkadaşlar. Pucca Legina maçıyla başlayacağım. Şimdi ben buradan bakacağım analizleri, çünkü sistemi ona göre kurdum. Analizleri sizlere söyleyeceğim. Şimdi buradan baktığımda e, deplasmanın sürekli kazandığını görüyorum. Ancak bizim de artık kazanmamız gerekiyor ve sürekli kazanç elde etmemiz gerekiyor. Bu sözü vermiştik kendi ekibimiz arasında. Sürekli kazanmak için şu tercih. Pucca maçında arkadaşlar e, saat on dokuzda Polonya'da Pucca Legina maçında deplasmanın golü bir yirmi beş gibi oran var. Banko kuponlarda değerlendirilebilir. Pucca Legina maçında deplasmanın sıfır beş üstünü mutlaka değerlendirebilirsiniz diyorum. Nesine bir yirmi beş gibi bir oran açmış bu maça. Birinci maçımızda arkadaşlar. Pucca maçı. İkinci maçımıza geçelim. Burada bir sürprizimiz var ikinci maçta arkadaşlar. Ee, sürprizi sürpriz kuponlarda değerlendirebilirsiniz. Ama ana tercihimiz de var tabii ki. İdeal bir tercihimiz var. Ben burada tercihleri sizlere sunarken sizler kendi analizinizi de yapın. Kendi bütçenize göre değerlendirin arkadaşlar. Bizimkiler de sonuçta bir analiz. Burada gördüğünüz gibi üç tane oynanmış karşılaşma çıkıyor. Bu üç karşılaşmanın sonucuna baktığımda Santa Clara Porto maçı. Portekiz'de saat on dokuzda arkadaşlar. Portekiz Premier'de saat on dokuzda Santa Clara Porto maçı. Bu maçın sürprizi bir.
İncelediğimde evin bu maçı kazanabileceğini de düşünüyorum ben arkadaşlar. Bu maçın sürprizi mutlaka bir. Santa Clara evinde bu maçı Porto'ya karşı kazanabilir. Ancak ideal tercih iki buçuk üst. Yani iki bir, üç bir, üç iki ev sahibine yöneliyorum. Sürprizde. Sürprizde ev sahibi Santa Clara'yı mutlaka değerlendirin. İdeal tercih Porto maçında iki buçuk üst arkadaşlar. Hemen bu maçımızı da geçtikten sonra ben diğer maçı açarken sizler de hemen şuradaki aşağıdan, şuradan kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi gelelim Danimarka'ya. Şimdi burada e, Danimarka'da Lyngby Midtjylland maçı var arkadaşlar. Saat yirmide. Hemen açalım saat yirmide Lyngby Midtjylland maçını. Evet, Lyngby Midtjylland saat yirmide. Ben bunları tek tek analiz ettim sizler için arkadaşlar. Ee, daha sonra sizlere bu şekilde sunuyorum. Lyngby Midtjylland maçında ana tercihim iki. Yani ideal tercih olarak Midtjylland'ın bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Ee, yani siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bir de yanına belki iki buçuk üst, iki ve iki buçuk üstü de sürprizlerde, yani o yapacağımız sürpriz kuponla bir tane de sürpriz kupon yapacağız. iki ve iki buçuk üst tercihini de değerlendirebilirsiniz. Saat sekizde Lyngby Midtjylland, Danimarka Ligi'nde arkadaşlar. Lyngby Midtjylland maçı. Bu maçı da mutlaka değerlendirin. Ee, kendi analizinizle birlikte diyorum. Ve sonra beşinci maçımıza geçelim. Fransa iki birçok lig yeni başladı ve gerçekten oturdukça çok daha güzel olacak sonuçlarımız. Şimdi Fransa ikide e, Lyngby Midtjylland'ı verdik. Ajaccio maçına gelelim arkadaşlar. Saat yirmide, Ayak yirmi birde. Saat dokuzda Ajaccio maçına gelelim. E, bundan sonra farklı bir ligde bir maç daha vereceğim Ajaccio'dan sonra. Ajaccio maçına geldiğimizde arkadaşlar bu maçın sürpriz tercihi sıfır. Şimdi neden sıfır? bir, iki, üç, dört, beş maç oynanmış. beş maç. beş maçın beşi de sıfır bitmiş. Şimdi burada e, Ajaccio maçında şimdi beş maç sıfır bittiğine göre ben de sıfır diyeceğim. Sürpriz tercih. Ama skor tercihimde bir bir iki iki. Yani bunu bir buçuk üstünde ideallerde kullanabilirsiniz ama yine de ben tavsiye etmiyorum. Belki sıfırdan sıfır biter. Fransa iki burası. Ee, yani hiç gol olmadan da bitebilir. Ama sürprizi mutlaka o sürpriz kupona yazın. Maç sonucu sıfır arkadaşlar. Sürpriz kuponda Ajaccio maçını mutlaka değerlendirin diyorum. Bu saat dokuzdaydı Fransa ikide. Şimdi saat sekizde Ajaccio sıfırın bu arada iki seksen üç oranı var arkadaşlar. Saat sekizde Mirandes maçı var. Ee, İspanya ikide Mirandes Cordoba. Saat sekizde Mirandes Cordoba maçında inceledim. Taraf bahisinden çok burada evin bir golüne bir otuz iki oranı var. Mirandes Cordoba saat sekizde. Evin bir otuz iki oranı var. Mutlaka değerlendirilebileceğini düşünüyorum ideal tercihlerde. Ee, bir otuz ikide güzel bir oran. Yani biz genelde Excel grubunda kazanmak için arkadaşlar, ligler olduğu süreçte kazanmak için ikili iki oran, üç oran gibi banko tarzda kuponlar yapıyoruz. Excel'leri sizin kullanımınızın, eğitiminizin dışında bizler de kupon veriyoruz. Platin, Elmas ve Excel kuponlarını da o grupta görebiliyorsunuz. Ee, bu maçı bu şekilde değerlendireceğiz. Evin sıfır beş üstü diyebiliriz. Bu maça Mirandes Cordoba maçıydı arkadaşlar. Saat sekizde. Şimdi yine Fransa ikiye dönelim. Amiens maçı var arkadaşlar. Saat yirmi birde Fransa ikide Amiens maçı. Hemen gelelim Amiens maçına. Amiens Red Star. Şimdi bunda da oynanmış karşılaşmalarda beş tane karşılaşma var. beşi de karşılıklı gol yok. Şimdi aslında iki buçuk alt gidecektim bu maça. Arada bir tane sekme var. beş sıfır bitmiş. Ama e, Amiens Red Star maçında ben o beş sıfır bittiği için de yine K G yok tercihini ideal olarak değerlendireceğim. Liglerin yeni başladığı için arkadaşlar dikkatli bütçeyle oynayın. Kendi bütçenizi üzmeyecek bütçe belirleyin kendinize. K G yok tercihini Amiens Red Star maçını saat yirmi birde değerlendireceğim. Yine Fransa'dan devam edelim. Fransa'dan Grenoble Laval maçına geliyorum arkadaşlar. Hemen <clears throat> bu tercihimizi de sizlerle paylaşalım. Grenoble Laval maçını. Açtığımda Grenoble Laval maçını saat yirmi birde Fransa ikide. Bu maçında yine birçok maç çıktı. Ee, şöyle baktığımda arkadaşlar bir buçuk üstünü görüyorum. Maçın toplamda oynanmış kaç maç var bunda? Kaçını seçtik? sekiz. Şöyle seçelim. sekiz maçı seçtik. yedi tanesi bir buçuk üst bitmiş. Diğeri de bir golle bitmiş. Ama ben burada e, maçın bir buçuk üste gideceğini, aralarındaki maçları da incelediğimde bir buçuk üste gideceğini düşünüyorum. Saat yirmi birde Grenoble Laval bir otuz gibi ideal tercihte bir oranı var. Mutlaka değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum bu maçın da. Bunu da geçiyorum. Sonrasında e, Guingamp Troyes maçı var arkadaşlar. Burada da güzel analiz ettiğimde iyi bir şey yakaladım. E, maç sonucu bire gidecektim ilk e, Guingamp Troyes maçında.
Sonra arada bir tane maçımız iki bitmiş. Tabii ki sekebilir. beş maç oynanmış. beş maçın dördü bir, bir tanesi ise iki bitmiş. Ancak ilk yarılarında komple gol tercihi banko gelmiş. yüzde yüz olan sonuçları bugün sizlerle paylaşıyorum. Bunlar yeni başlayacağı için bugün de sekebilir. Ama ben e, güzel bir on bir maç hazırladığımı düşünüyorum. bir otuz beş gibi bir oranı var ilk yarı golünün Guingamp Troyes maçının. Saat yirmi birde Fransa ikide Guingamp Troyes maçının bir otuz beş gibi bir oranı var. İlk yarı golünün değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Hemen sonrasında yirmi bir otuzda İtalya B'de Brescia maçı var arkadaşlar. Galatasaray maçına girmiyorum. Ben bir Galatasaraylıyım. Biliyorsunuz bir short video attım Galatasaray Beşiktaş Galatasaray maçında. Son anda öyle bir aynı bu filtreden Beşiktaş'ın yeneceğini. Dedim ki yani evi arabayı satın Beşiktaş bir Galatasaraylı olarak. Aynı short video duruyor hala. Bakabilirsiniz shortlar bölümünde. Bir tane son bir videom var. Beşiktaş'ın yeneceğine basın dedim. Gerçekten de Beşiktaş kazandı arkadaşlar. Bugün Galatasaray Konya maçına hani gollü olabilir, olmayabilir, sıfır bitebilir. Sıfır çok çıktı sonuçlarda. O yüzden hiç girmiyorum. Tercih de vermiyorum. Brescia Palermo maçına gelelim. İtalya B'de saat yirmi bir otuzda Brescia Palermo. Baktığınızda beş maç oynanmış. Bu maçların tamamı bir de Ağustos ayı arkadaşlar bakın. Bu filtrede Ağustos ayında oynanan maçlar. Onun dışında daha geçmiş maçlar yok. beş maç oynanmış. beşinin de ev sahibi atmış. Oranı düşük olabilir. bir yirmi beş gibi bir oranı var. İdeal o yaptığımız banko dediğimiz maçlarda Brescia'nın golü değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Ve ben Brescia'ya veriyorum. Gol olarak veriyorum arkadaşlar. Bir gol atar diyorum. Brescia bir gol atar diyorum. Devam ettiğimizde ne var? Manchester United Fulham maçı var. Hemen açalım. Saat yirmi ikide Manchester United Fulham maçını açıyorum. Toplamda oynanmış maç sayısına hemen bir bakalım. Evet. Toplamda ekranlarda ben görüyorum. Sizler de şu şekilde görebiliyorsunuz ama biraz uzak kalıyor sizlere. Ev sahibinin tamamında kazandığını, bir sıfır ya da iki bir kazandığını görüyoruz. üç tane maçta bir sıfır, iki tane maçta da iki bir kazanmış Manchester United tarafı. Ev sahibi. Ben burada da hatta dün yok beş gün önce ayın onunda üç tane maç varmış. İkisi bir sıfır, biri iki bir bitmiş. Ben burada Manchester United'ın bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Aslında ev gole gidecektim. Ev bir buçuk üst civarı diyecektim. Ancak burada bir kırk üçlük bir ev sahibi oranı var. Bu tabloyu bozmayacağını düşünüyorum. Manchester United'ın da evinde bu maçı kazanacağını düşünüyorum. bir sıfır ya da iki bir kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Sürprizde skor olarak bunları da değerlendirebilirsiniz. Ee, daha sonrasında hemen kapımız açıldı. Bir bakalım kim geldi. Rüzgarımız kapıyı açmış. <laughs> Neyse devam edelim. Manchester United Fulham maçında e, dediğim gibi bire gidelim arkadaşlar. O anda kapı açılınca şaşırdık. Evin golüne falan değil. bir. M S bir. Son maçımızda güzel bir oranı var. Son maçımızın. Hemen son maçımıza geçelim. Son maçımız İspanya'da arkadaşlar. Las Palmas Sevilla. Şimdi bu maçta herkes farklı düşünebilir. Az gol olacak diye düşünebilir. Ben güzelce inceledim. Ee, aralarındaki maçlarda bir son beş maçta bir tanesi iki buçuk üst, dört tanesi de iki buçuk alt olmuş. Son beş maçta. Ama Excel'le Ağustos ayında açılan bu oranlarda arkadaşlar Las Palmas Sevilla maçında bütün maçlar iki buçuk üste gitmiş. Bakın iki, yani bu oranlarda bütün oynanan karşılaşmalar iki buçuk üst olmuş. Ben bu maçın da iki buçuk üst olacağını düşünüyorum. bir doksan dört gibi bir oranı var bu karşılaşmanın da. Las Palmas Sevilla maçının bugün iki buçuk üst biteceğini düşünüyorum. Ve diyorum ki arkadaşlar sizlere toplamda on bir tane karşılaşma verdim. Banko tercihler, ideal tercihler, sürpriz tercihler. Elimizden geldiğince en iyi sonuçları çıkarmaya çalışacağız. Sizlerden istediğimiz hemen şuradan kanala abone olmanız. İsterseniz katıldan bugünün platin elmas kombinlerini almanız. Onlara özel bir de Telegram grubumuz var birer tane de. Onlara da katılabilirsiniz. Excel grubu kampanyasını kaçırmayın diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize bol şanslar.